Bir evin daha elektrik ihtiyacını güneşten sağladık. Burası Aydın'da, Aydın Efeler bağlı Terziler Köyü de bir bahçe. Müşteri bahçesinde incir, kiraz gibi ürünler yetiştiriyor. Manzara gerçekten 10 numara.
Abla o bulaşık yıkandı.
Bir kava invertör taktık. 150 amper jel akümüz var bu sistemde. Buzdolabımız, mini buzdolabı kullanacak vatandaş burada.
Bir geldi.
Lambaları bir yaksana Erdoğan abi.
Yakalım arkadaş.
Lambalar da yanıyor bu şekilde. Evin manzarası da gayet güzel şöyle. Kartal gibi yükseklerde.
Perşembe hızlı. Yani.
<laughs> Yo, perişanlık değil. Millet bu hayatı yaşamak için bir dünya para harcıyor.
Vatandaş görsün ya.
Evet, şöyle manzara çok güzel. Yağmur var biraz. Hayırlı olsun.
Sağ ol arkadaş. Çok teşekkür ediyorum. Allah elin kolun dert değmesin arkadaş.
İyi günlerde kullanın.
Sağ olun.
Arkadaşlar sistemi taktık. Şimdi geri dönüş yolundayız. Gökkuşağı çıktı karşımıza. Burası Terziler, Efeler, Aydın. Gerçekten doğa harika. Gittiğimiz yollar bunlar. Çok dağlık, sarp bir arazideyiz ama görüntü 10 numara. Hava bayağı serin burada. Hiç sıcaklık yok. Gökkuşağı daha iyi gözüküyor şimdi.